Düzce Belediyesi kar yağışının yoğunluğunu arttırmasıyla birlikte gece saatlerinden itibaren başladığı yol açma, küreme ve tuzlama çalışmalarını şehir merkezi bütünlüğünde aralıksız olarak sürdürüyor. Kahramanmaraş'ta meydana gelen ve on ilin etkilendiği depremde arama kurtarma çalışmalarına destek vermek için deprem bölgesine altı iş makinesi gönderen Düzce Belediyesi, Düzce'yi etkisi altına alan kar yağışıyla mücadelesinde önceliğini ana arterlerin açık kalması olarak belirledi. Oluşan kriz merkezi yönetimi çatısı altında hareket eden ekipler, gündüz yolların açık kalması, üst geçitlerin temizlenmesi, ulaşımda aksama ve mağduriyet yaşanmaması adına büyük efor sarf ederken, gece saatlerinde ise biriken karların toplanması, yolların açılması ve buzlanmadan ötürü yaşanabilecek olumsuzluklara karşı tuzlama çalışmalarını aralıksız olarak devam ettiriyor. Şehrin ana arterleri başta olmak üzere hastane bölgelerinde yoğun çalışma gerçekleştiren ekipler, küreme ve tuzlama çalışmalarını eş zamanlı olarak bölgelerin durumuna göre sürdürüyor. Kriz merkezi yönetiminden yapılan açıklamada, vatandaşların ulaşımda aksama yaşanmaması adına toplu taşıma araçlarını tercih etmeleri, çalışmaların sağlıklı ilerleyebilmesi için yol kenarına araç bırakmamaları istenirken, Düzce Belediyesi tüm birimleriyle sahada karla mücadelesine devam edeceğini belirtti.